Hadis-i şerif. İnne evvele mâ yukfe'u kemâ yukfe'ul inâ. Resulullah buyurdu ki İslam tasını ilk olarak tersine içki işi döndürecek tersine. Neden? Dedi ya Resulallah, Allah içkiyi haram etti. Millet bunu nasıl içecek? Yusemmûnâ bi gayri ismihâ festehillûnâ. İsmini değiştirecekler dedi, helal kabul edecekler. Hakikaten şu anda Arabistan'da bile, Suudi Arabistan'da şeriat var. Bir şey yok, bir de bakarsın askerler orada Arafat'ta, Müzdelife'de milleti bekliyor, bira içiyorlar. Ulan burada biranın ne işi var? Alkolsüzmüş. O zaman adının bira, olma, bira olmasında ne manası var? Allah Allah! Ya böyle isimler değiştiriyorlar, Kabe'ye bile sokacaklar ya. Dikkat edin, İslam'ı tersine çevirecek diyor. Bu sarhoş edici maddelere dikkat edin.